A'dan dikinelim. İkizkenar dik üçgen olduğu için kırk beş doksan, burası da kırk beş. İnilen dik kenar ortaydır. Dolayısıyla buraları altı altı böler. kırk beş doksan, burası da kırk beş. O halde burası altı ise burası da altı. Şu noktaya H dedik. A H D üçgenine baktığımızda otuz, doksan, altmış kalıyor buraya. Yani otuz, altmış, doksan üçgeni. otuzun karşısı altı ise doksanın karşısı olan x bunun iki katı on iki. A'dan dikiniyorum. otuz, doksan, burası altmış. doksanın karşısı on altı ise otuzun karşısı yarısı sekiz, altmışın karşısı sekizin kök üç katı. sekiz kök üç, on kök üçten sekiz kök üçü çıkartırsak buraya iki kök üç, buraya h dedim. A H C üçgeninde Pisagor uygularsak x'i bulabiliriz. X kare eşittir sekizin karesi altmış dört artı iki kök üçün karesi ikinin karesi dört, kök üçün karesi üç, dört kere üç on iki. yetmiş altı yaptı. yetmiş altı da dört çarpı on dokuzdur. O halde x dört dışarı, kökten dışarı iki olarak çıkar. iki kök on dokuz. A B C eşkenar. Burası altmış derece. Buraya otuz kalıyor. Benzer şekilde burası altmış. Burası otuz. otuzun karşısı altı, doksanın karşısı on iki. Dolayısıyla eşkenarın bir kenarı on iki, dört daha on altı. Eşkenarın bir kenarı on altı olduğuna göre A B uzunluğu da on altı olacak. Burası altı ise buraya on kalacak. doksanın karşısı on ise otuzun karşısı bunun yarısı beş. Yine on altıya tamamlarsak E C on bir. F'den dikiniyorum. Burası altmış biliyoruz. O halde burası da otuz. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı yarısı iki. on birden iki çıkartırsak buraya da dokuz kalıyor. altmışın karşısı da ikinin kök üç katı iki kök üç. Şuraya da ben K dersem E K F üçgeninden Pisagor ile x'i bulabilirim. X kare eşittir dokuzun karesi seksen bir artı iki kök üçün karesi ikinin karesi dört, kök üçün karesi üç çarparsak on iki, doksan üç yapar. Dolayısıyla x eşittir kök doksan üç. altmış dereceyi gördük. A'dan dikiniyoruz. Burası otuz. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı yarısı üç. İkizkenar üçgen olduğu için A B C x'lerden bunu anlıyoruz. Şurası altı ise burası da altı olur. altmışın karşısı üçün kök üç katı. üç kök üç ve burada Pisagor uygulayarak x'i bulabiliriz. X kare eşittir altının karesi otuz altı artı üç kök üçün karesi yirmi yedi. altmış üç yapıyor. altmış üç de dokuz çarpı yedi olduğu için x üç kök yedi.
Eşkenarın bir kenarı on iki, burası da on iki olacak. Burası beş ise buraya yedi kalır. Buralarda altı altı olur. D'den dikiniyorum. Biliyorum ki eşkenar olduğu için burası altmış derece, burası otuz. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı yarısı üç. yediden üç çıkartırsak buraya dört kalır. altmışın karşısı da üçün kök üç katı üç kök üç. D H E üçgeninden x'i bulabiliriz. X kare eşittir dördün karesi on altı artı üç kök üçün karesi yirmi yedi. Toplarsak kırk üç, dolayısıyla x eşittir kök kırk üç. C'den dikindim. doksan, kırk beş, burası da kırk beş. İkizkenar dik üçgende hipotenüs beş kök iki ise ikizkenarlar beş. Bakın beş, on iki, on üç dik üçgeni var. Burası da on iki. X buranın tamamı olduğu için x eşit on yedi.